Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Çok pratik bir lahmacun tarifiyle geldim size bugün. Yufkadan lahmacunlar yapacağız. Öncelikle iç malzemesini hazırlamaya koyulalım. Böyle mevsiminde yapacaksanız domatesi tazeden kullanabilirsiniz. Ben bugün biraz domates suyu kullanacağım. Yarım demet kadar maydanozum, 2-3 tane yeşil biberim, bir tane kırmızı etli biberim ve 3 tane küçük boy soğanım var. 250 gram kıyma için. Hepsini rondoya atacağım ve şöyle bir çekeceğim kıyma hariç. Bütün malzeme böyle incecik kıyılana kadar çekeceğim. Siz dilerseniz elinizde de kıyabilirsiniz ya da dilerseniz bu şekilde rondoda çok daha pratik oluyor. Kıydıktan sonra içine kıymasını, baharatını, tuzunu ilave edeceğim. Bol bol domates suyu ilave edeceğim. Yaklaşık 1 su bardağını geçkin domates suyu ilave edeceğim. Ve bu şekilde kolayca bir iç harcı hazırlayacağız. Lahmacunun iç harcını hazırlayacağız. Antep usulü yapmak isterseniz içine sarımsak da ilave edebilirsiniz. Ben bugün tercih etmedim. Soğanlı bir iç harcı hazırladım. Böyle soğan bunun canıdır. Bol bol kullanmaktan çekinmeyin. Baharat olarak içine karabiber ve kırmızı pul biber kullanıyorum. Böyle biraz acı olsun istedim. Siz dilerseniz kırmızı pul biber kullanmaya da bilirsiniz. Malzeme listesini hem her videonun başına hem de açıklamalar kısmına ekliyorum. Oradan da temin edebilirsiniz. Bu şekilde hazırladığım bir iç harcını bolca 5 tane yufkaya harcadım. 5 tane yufka için böyle bol bol yeterli olacaktır bu iç harcı. 250 gram kadar kıymamız var. Tekrar ediyorum. Harcımızı hazırlamak işte bu kadar kolay. Kolay 5 dakika içinde bütün harcımız hazır. Şimdi geçelim şekillendirmeye. Yufkaların kurumasını istemiyorum. O yüzden bugün bu sürmek için zeytinyağı, maden suyu ve yoğurt karışımı kullanacağım. İçine yumurta koymadım. Yumurta kokutmadım bu yufkaları. Bir tane yufkamı güzelce seriyorum ve bu harçtan bolca sürüyorum üzerine bir fırça yardımıyla ya da yufkayı kapatarak her tarafa gelmesini sağlayın. Daha sonra ikiye katlayıp tam ortasından ikiye bölüyorum ve burasını da yine yavaş çekimle size göstereceğim. Ben bu kenarlar için böyle boş boş yemek yerine böyle kaşardı ya da işte ben burgu peynir kullandım bugün. Bunlar çok kolay oluyor sarması. Ama eğer elinizde yoksa kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Böyle ince ince kesin kaşar peynirlerini ya da rendeleyin.
Bu kenarlarını böyle peynir kenarlı yapmayı düşündüm ve çok da güzel oldu. Böyle boş boş yememiş olduk. Bu şekilde kuş yuvaları hazırlayacağız ve içine kıymalı harcımızı dolduracağız. Lahmacun şekli vermek bu kadar kolay, çok basit. Bunları fırın tepsimize dizip 200 derecede her tarafı güzelce kızarana kadar, alt üst güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Pişirirken mutlaka fırınınızın orta gözünün bir altında pişirmeye özen gösterin ki kıymanızın üst kısmı yanmasın. Böyle alttan pişsin. Ben size tekrarlayarak bunu göstereceğim. Dediğim gibi bu iç harcını tam 5 adet yufka için kullandım. Her yufkadan da 2 adet bu şekilde lahmacun çıkıyor. Toplamda 10 adet lahmacunum çıktı. 2 tepside pişirdim. Bu hazırladığım sosu, yağlı, yoğurtlu, maden sulu sosu da bu kenarları sürmeyi ihmal etmeyin. Böyle kurumasınlar. Yine bu sosla pişsinler. İç harcını bolca koymaktan çekinmeyin. Çünkü bu kıymaydı, biberdi, soğandı piştikçe kendini biraz çekiyor. Dilerseniz böyle kallavi olsun derseniz üzerine kaşarla ya da cevizle de zenginleştirebilirsiniz fırından çıkarmadan önce. Ve kıymanızı döşten çektirmediyseniz, yani biraz kıymanız yağsızsa üzerine böyle bir kaşıkla yağ gezdirebilirsiniz. Bu da çok güzel lezzet verir. Birinci tepsim fırında pişiyor. Bu da ikinci tepsim. Gerçekten harika oldular. Size bu kenarından çıkan eriyen peynirleri de göstereceğim. Yine resimledim. Umarım dener ve beğenirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Bu şahane lezzetleri mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.